Vekilim TV her yerde. Demin Didim'deydik. Şu anda Karataş'tayız. Acarlar'dayız değil mi hocam? Acarlar burası. Saat bakar mısın Metin? 2'yi 20 geçiyor ve şimdi biz Kemal nereye gidiyoruz? Asarlık'taki Yeşilpınar Mahallesi'ne gidiyoruz.
Asarlık. Yeşilpınar Mahallesi'ne.
Kemal çok bomba bir şeyler yakaladı. Oradaki vatandaşımızın yanında olduğumuzu göstermek için oraya gidiyoruz. Sıcak mı Evrim onlar? Bak bakalım, git oraya. Onlar sıcak mı?
Evet, bunlardan mutlaka almalıyız.
Koy kardeşim ondan, doldur içine, doldur içine kardeşim. Acarlar sağ olsun bu projede bizim yanımızda Acarlar. Mehmet Ali Bey değil mi buranın sahibi?
Evet abi.
Mehmet Ali Bey'e de çok çok sevgilerimizi yolluyoruz. İnşallah normal bir zamanda da geleceğiz. Tamam, buradan da Metin buraya bak, açmalara bak. Ben bu arada bir tane tadına bakayım hemen. Nasılmış alacağım götüreceğim şey. Harika. Harika. Hazırız değil mi ekip? Evrim uyuyor gibisin. Kemal iyi misin? Uyumuyoruz değil mi?
Hayır.
Hazırız. Vekilim TV her yerde. Vatandaşın vekili Vekilim TV. Bizi izlemeye devam et. Şu anda Menemen Asarlık yolunda.
Ona bak. Sonra konuş.
Gördüğünüz gibi nerelerden gidiyoruz? Kemal Altan nerelere gelmiş? Şu anda saat gecenin 3'ü 40 dakika 50 dakikamız kaldı sahura yapmaya. Didim'den geliyoruz ama neden geldik buraya? Vatandaşımızın o haline dayanamadık. Kemal o programı dün yaptığında, o montajlar bitip yayına verildiğinde içimiz parçalandı. Vatandaşımızı şu an burada gelip yerinde görmek istedik. Ya bu vatandaş nasıl bu koşullarda burada yaşıyor merak ettik. İçeride de görüyor musunuz? Toz Kemal, kapatıver pencereyi. Toz dumana bak. İçerisinin tozuna, dumana bak arkadaşlar. Vekilim TV olarak söz verdiğimiz gibi Asarlık'tayız. Dün sevgili arkadaşımız, programcımız Kemal Altan, Kemal Altan Geziyor programında çok ayrı bir şey yakaladı. Bir gün öncesinde Menemen Belediyesi'nin lokalinde Menemen'in ileri gelenlerinin iftar yemeğine katıldı. Bir gün sonrasında böyle bir görüntünün, böyle bir işin istihbaratını aldı. Biz inanamadık. Kendisi de böyle bir durumun olduğunu, görüntüleri gidip çekip çekemeyeceğimizi sordu. Ben de tabii ki Vekilim TV olarak vatandaşın vekiliyiz Kemal. Eğer gerçekten öyle bir şey varsa mutlaka gidin, mutlaka değerlendirin o haberi ve mutlaka vatandaşımıza yardımcı olun dedim.
Doğru.
Kendileri de buraya geldiler. Ben gerçekten durumun böyle olduğuna inanamadım. Zaten biz Evrim Hanım'la beraber, o zaman Kemal Bey'in başka programı vardı. Başka yerde çekimdeydi. Nevşehir'e gittik milletvekilleriyle.
Evet.
Nevşehir'de, Kozaklı'da, Akpınar köyünde su yok.
Akpınar.
Kanalizasyon yok. O kadar pislik içindeler ki. Hadi orayı anladık. CHP İzmir milletvekilimiz de gittik. Şimdi burada CHP İzmir milletvekillerimize Hülya Güven bu konuda çok duyarlı. Ona gerçekten teşekkür ediyoruz. Birebir görüntülerde zaten biz İzlediniz de ta İzmir'den Nevşehir'e Sedef Küçük'le beraber, Sedef Küçük de İstanbul'dan katıldı ve oradaki vatandaşların dertlerini, sıkıntılarını dinlemek, onları çözmek için gittiler. Oranın fahri vekilleri olarak. Şimdi biz buradaki İzmir'in milletvekillerine sesleniyoruz. Biz buraya geldik. Suyu olmayan yere geldik. Sahurumuzu burada vatandaşlarımızla birlikte açmaya. Nereden? Didim'den geliyoruz şu anda. Didim'den. Orada Tanju Çolak'la bir programımız vardı. Onu da izleyebilirsiniz. İlerleyen dakikalarda biz o programdan atlayarak buraya vatandaşlarımızın yanına geldik. Yani amacımız süslü iftar sofralarında yemek yemek değil. Amacımız görüntüden iş yapmak değil. Vatandaşın sıkıntısını çözmek. Onun için biz buradayız. Ve burada muhtarımız var sağ olsun. Abimizi tanıyacağız şimdi. Onlar ne zamandır böyle bir sıkıntı yaşıyorlar? Neden böyle bir sıkıntı var? Burada kim bununla ilgilenmeli? Bir yıl değil, 2 yıl değil. Kemal kaç yıl? 8, 9 yıl diyor.
9 yıl. 9 olmuş.
Yani nasıl bir şeydir bu ya? İzmir'in göbeğinde burası. Menemen'e daha gelmeden de döndük değil mi Asarlık diye?
Vallahi Menemen'e 5 kilometre.
Hastanenin orada, özel hastanenin oradan, özel hastanenin oradan döndük.
İzmir 35 kilometre.
Konuş bakalım muhtarım ne diyecek bir?
İşmer Mahalle Muhtarı Burhan Aktaş. Şimdi yanımızda oturan Mustafa amcamız bu evin sahibi. Aşağı yukarı ben 8,5-9 yıla geliyor muhtar olalı. İki dönemimizdi. Aşağı yukarı her ay bir yerlere gitmeye çalışıyoruz. İnanın biz de muhtar olarak, muhtarlığı bırak vatandaş olarak çok üzülüyoruz yani. 8-9 yıldan beri bu adamlar burada susuz yaşıyor. İZSU'ya gidiyoruz, İZSU diyor belediye yol açsın, belediyeye gidiyoruz diyor yeşil alanda, öbürüne gidiyoruz bilmem ne diyor vesaire vesaire. Sonuçta burada aşağı yukarı 50 tane nüfus yaşıyor. Bunların içtiği su şu anda kuyu diye bir şey yapmışlar ama o kuyu da yağmurların birikinti suyuydu. Normal kuyu da yok. Gerçekten insanlarımız çok mağdur. Nereye gitsek bize bir yol gösteren de olmuyor. Dediğim gibi İZSU'ya gidiyoruz, belediye laf atıyor, belediyeye gidiyoruz, İZSU'ya gönderiyor. İnsanlar çaresiz içinde kalmışız. Bakalım bundan sonra ne yapabiliriz diye mücadele veriyoruz. İnşallah bir sonuca ulaşacağımıza inanıyoruz yani arkadaşlarımız sayesinde.
Şimdi asıl problem ne? Yani burada bununla sorumlu olan kim? Şimdi burada elektrik var.
Elektrik var.
Tapu da var.
Tapu da var.
Bunu da verdiler. Buraya yol da geliyor.
Tabii, vatandaştan parasından parayı verdi. Tarla aldı adam. Arsa aldı yani.
Evet.
Arsa aldı. Arsa aldı. Belediyeden gittik tapuyu çevirdi. Harcını borcunu ödedi. Parasını verdi ödedi. Öyle mi değil mi Mustafa amca?
Evet.
Ödedi. Tabii bu evler çok eskiden yapılmış yani yeni değil. Çok eskiden yapılmış ama nihayetinde şimdi sonuçta belediyeye müracaat etti elektrik su alması için.
Evet.
Belediye numara taşını parasını yatırdılar, algısını, vergisini, her şeysini yatırdılar. Elektrikler nihayet elektrikler 1,5-2 sene geç olsa da geldi.
Hı hı.
Elektrikler geldi fakat suyu alamadık.
Direkt biz kendi almışız zaten.
Elektrik de kendi becerilerinden, kendi masraf ederek o görürsünüz demir direkler var. Direkleri, kabloları kendi ceplerine masraf ederek aldılar.
Evet.
Kendi masrafları. İnanın suyu da yani masraf belki de edebilirler. Yani yok insanlar bunlar hep şeyde tarlada şurada burada çalışan insanlar. Sürekli bir işleri de yok yani. Ama yani bir laf var diyorlar ya, dişini etine takıp da mücadele eden insanlar yani deseler ki bu kadar para verin suyumuzu bağlayacağız, onlara da razı gelecekler yani.
Evet.
Ama yok. Yani zaten bir kilometre ilerisinde bizim mezarlık var. Aşağı yukarı bir 50 bin nüfuslu Asarlı'nın mezarlığı var. Mezarlığımıza dahi su yok. Hadi dedik mezarlıkta dahi su yok.
Mezarlıkta dahi su yok.
Hadi dedik belki mezarlığa su gelirse buradan buraya alırız. Defalarca söylediler böyle yapacağız diye. O da olmadı.
Allah Allah.
O da olmadı. Şimdi bekliyoruz bakalım ne yapabiliriz yani. Ama seçim az kaldı. Seçim zamanı buraya 50 kişi gelip gidecek. Biz size yardımcı olacağız diyecekler. Sonuçta hiçbirisi de yardımcı olmuyor. Çünkü seçimden önce de su ve elektrik yoktu. Yine insanlar geldi gitti. Biz sizin işinizi halledeceğiz dediler. Hiçbir siyasi partide şimdi seçim yok diye ne arayanlar var, ne soranlar var, ne gelenler var.
Kemal biliyor musun?
Evet.
Menemen Belediye Başkanımız geldi mi hiç buraya?
Vallahi başkanımız buraya gelmedi. Ama buranın suyu olmadığından haberi var.
Haberi var. Kim iletti?
Çünkü belediyeye defalarca ben de gitmişim, ev sahibi de gitmiş, suya gitmişiz beraber kaç sefer. Yani öyle burada oturmuyoruz. Mücadele ediyoruz yani.
Yani bütün muhtarlar bizim için ya gitmiş belediyenin yanına, fayda olmadı yani.
Ha. Yani defalarca belediyenin şube müdürünü buraya defalarca getirdim. Bak bu insanlar böyle rezillik içinde.
Halbuki Sayın Muhtarım şurada 500 metrelerde TOKİ var. Doğru mu?
Doğru.
O TOKİ'ye gelen sudan buraya
TOKİ'nin alakası yok. Hemen şuradaki evlerde ana hat var.
evlerde var. Doğru söylüyorsun. Oradan buraya çekilemedi.
Ana hat var.
Yani 150-200 metre, 300 metre.
En fazla 300 metre. 300 metre oradan bir boru gelecek.
Buraya çekilemedi yani Sinan Bey.
Bir boru gelecek, vatandaş suyunu alacak. Fakat dediğim gibi gidiyoruz üstüne diyoruz ki böyle böyle su parasını harcını borcunu yatıracağız bize su. O da diyor ki belediye yol açsın.
Yol açsın dediği ne ya?
Yani kanal açısından kastediyor herhalde.
Yol yok. Normal araba yürüyecek yol.
Normal şu
Araba, yol zaten yol
Ha.
anda gelmiyor mu geldik?
var geldik işte.
Ha yol var geldik de yok işte şöyle bir sürü bahane uyduruyorlar.
Orada biz yapmışız. Yol yok.
Onlar da çoğusunu insanlar kendi paralarını kepçe yanaştırdılar yani. Şimdi kanal yapılıyor, köprüde sıkıntı çekiyoruz.
Şimdi enteresan bir olay var Sinan Bey. Şimdi burada kanal yapılıyor. Kanal iyileştirme adı altında bir kanal yapılıyor.
Evet.
Ve o kanal yapıldığında bu insanlar bu tarafa geçmek için ayrıca ekstra bir para alacaklar. Köprü yapmak için. Köprüler de yok.
Evet.
Abi bak Tanju Çolak da sizin yanınızda. Durumu anlattım ben. Sesi şimdi dışarı.
Tanju Çolak dediğimiz bizim.
Galatasaray'da bizim
Ha.
Galatasaraylı Tanju Çolak. Şu anda Tanju abi sesi verdim dışarıya.
Önce
Bak Metin.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
iyi akşamlar Tanju Bey, iyi akşamlar. Seni seviyoruz.
Sağ ol. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Bu akşam Sinan kardeşim zaten İftarda Didim'de benim yanımdaydı. Olayları da gördüm. Çok üzüntüyle karşıladım. Çok yazıklar olsun diyorum. Yani el insaf diyorum oradaki bu güzel insanlara hizmet vermek için seçilen belediye başkanının bu kadar duyarsız olması bizleri tabii ki üzüyor.
Oluyor mu Metin?
İnşallah en kısa zamanda istediğiniz, arzu ettiğiniz güzelliklere kavuşursunuz diyorum.
Ses. Oluyor, ses oluyor.
Birinden size hayırlı Ramazanlar diliyorum bir de. Yapmam gereken ne varsa yanınızda olurum, merak etmeyin.
Sağ ol.
Abi bu olayı lütfen sevgili abim, sevgili Tanju Çolak kamuoyuna duyur. Gerçekten çok şaşırdık burada. Su yok ya, su yok. Ya
8-9 yıldır değil mi?
İnanamıyorum yani.
sen de 8-9 yıldır abi ya.
9. yıla girmiş evet sevgili Tanju.
Yağmur birikme suyu.
2012 yılında Türkiye'de, İzmir'de, Menemen'de, ilçemizde su yok.
Evet, Menemen'e İzmir'e 35 kilometre uzaklıkta.
Biraz sonra geleceğim kızım, kapat. Tamam.
Menemen'e de 5 kilometre uzaklıkta. Şaka gibi ve 300 metre ilerlerinde su var. Ve burada insanlar harap olmuş durumda abi ya. İnanamazsın. Görüntüleri izledin zaten. Yani inan olsun ya.
Allah Allah. Çok şaşırtıcı bir durum. Dünya nereye koşuyor? Bizimkiler ne durumda? İşte herkes cebe, cibe, herkes kafasına göre takılıyor bu memlekette. İnşallah en kısa zamanda çözüm olur Sinancığım.
İnşallah.
Buradaki tüm arkadaşlara selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Her şey gönül olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Size de iyi çalışmalar diliyorum Sinan kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun Tanju Bey.
Çok sağ ol abicim.
Biz de Türkiye'de yaşıyoruz. Yani bizim su az vardır, o da bitmiş. İstersen şimdi gitti bakacağız. Bir bidon su yok, içinde kalmadı bile.
Evet.
Bir de öbür çeşme de az akıyordu, o da bozulmuş. Bugün köye gittik, orada yine su almışım getirmişim burada. Sen görüyorsun uzaktır.
Çok nemli oldu.
Evet.
Ha, yani emniyetin dolaşmasından olacak iş değil. Sonuçta oraya yaptı ya yıksa kaldırsalar eyvallah. Veyahut da ne bileyim kapısını penceresini kapatsalar kimse girmese yine o da olacak. Ama maalesef
Yani. Buyurun buyurun. Buyurun ablacığım buyurun. Geç geç.
Paş ve çekimi rastlıyorum.
Gel anne. İşte görüyorsunuz mu? Bak biz şu anda Vekilim TV olarak o kuyudan çıkan suyla yapılan çaydan içiyoruz abi.
ben alırım Mustafa amca.
İçerim abi. Bugün en lüks otelde gündüz yemek yiyorsam akşam da burada vatandaşımın yanında içerim abi.
Ya biz bu kadar insan burada içiyoruz, siz de mecbur içeceğiz. Evet.
Şundan da koyabilirsiniz.
Ben Vekilim TV olarak buradayım.
Onu bana versene.
Vekilim TV'nin sahibi olarak, Sinan Koyuncu olarak buradayım. Ekibim de burada. Bakın şu anda saat 3'ü 25 geçiyor. Ve biz İzmir milletvekillerini de buraya bekliyoruz. Menemen Belediye Başkanı'nı da buraya bekliyoruz.
Tabii ki.
Menemen'in yetkililerini de buraya bekliyoruz. Şu anda burasıyla ilgili olan kim varsa, burayla kim ilgileniyorsa biz onları buraya bekliyoruz.
Şunu da onun içine koyun istersen.
Buradaki sorun çözülmeli. Buradaki insanlık ayıbı çözülmeli.
Bayrama kadar bu insanların suyu verilmeli.
Bayrama da ödülleriyle artık bayramıyla girmeliler. Sevinçle girmeliler, bayram sevinciyle.
Yani.
Abi her şey yasal görünüyor. Tapuları gösterdin. Elektrik verilmiş. Yani hani kaçak bir şey yok burada. Burayı satmışlar.
Yok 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 kesinlikle.
Ya şimdi öyle yere su verilmiş ki hazine yerlere su verilmiş, ona bakarsın sen yani.
Doğru mu?
Yani bugün Doğu'nun en ücra köşesinde iki tane direk dikmiş adam elektrik almış yani. En ücra köşelerinde yani.
Enteresan bir olay. O gün ben de zaten şunu söyledim.
Şu dağların arkasına çobanlık yapan adamlara ceylan vermiş, su vermiş.
Şimdi bir de şöyle bir şey dedim ya, demin de söyledim.
Allah.
Yani bir İzmir'de bir tane cenaze oluyor. Buraya Asar'a akrabası var ve defne olacak. İnsanlar geliyor buraya, buyurun cenaze namazına diyoruz. Hemen soruyorlar.
Abdest alacak su yok.
Muhtarım burada bir çeşme var mı? Abdest alalım. Yok ki. İnanın yok yani. Bak şimdi hemen buradan bir kilometre ilerisi mezarlık var. Bu kadar Asarlık Belediyesi'nin bu kadar insanların mezarı 35 bin 40 bin nüfusun mezarlığında çeşme yok.
Çaydan diyoruz çaydan.
İnsan oraya cenaze namazına gelsin bir abdest alsın. Çeşme yok ki insanlar ağaç dikecek oraya. Evlerinden ne kadar su taşıyabilirsin? 3 kilometre 5 kilometre mesafede bu sıcakta ne kadar su getirebilirsin?
O zaman şunu söylüyoruz.
Tabaka koyuyorum abi. Bu tabaka koysana mı?
Kemal, bu işin takipçisi oluyoruz. Vekilim TV olarak bu insanların bu sıkıntısını, derdini biz kendi derdimiz olarak görüyoruz. Onun için de zaten buradayız. Bu sorunun çözülmesi için elimizden gelen ne varsa yapacağız. Vekillerimizi, özellikle kadın vekillerimizi, İlknur Denizli, AK Parti. Nesrin Ulema, AK Parti. Çünkü onlar birer anne, birer ana. Birgül Ayman Güler, Hülya Güven, Sayın İzmir milletvekillerimizi mutlaka ve mutlaka buraya bekliyoruz.
Özellikle Aydın Şengül, İzmir Milletvekili. Mahalleye çok gelip gidiyordu. Bu mahalleyi de çok, evet.
Buraya mı?
Bu mahalleyi de çok iyi biliyor.
Aydın Şengül o zaman. Aydın Şengül, Sayın Vekilim Aydın Şengül. Kendisiyle özel makam aracında da dahil sohbetler yaptık, program yaptık. Aydın Şengül'ü oraya bekliyoruz.
O Asar'ı çok iyi bilenlerden bir tanesi Aydın Şengül.
Aydın Şengül diyor ki muhtarımız, Aydın Şengül bu bölgeyi iyi biliyor. Seçim zamanında mı gelmiş Sayın Vekilim?
Seçim zamanında da geliyor, normal zamanında da geldi Aydın Şengül. Normal
Sorun çözülmedi mi?
çözülmedi. Sonuçta gidip belediyeye dayanıyor bir iş yani.
O zaman biz Sayın Tahir Şahin'e bunu soracağız. Buradaki vatandaş 21. yüzyılda bu sıkıntıyı neden çekiyor? Bütün oklar sizi gösteriyor. Siz bu konuda sorumlu musunuz, değil misiniz? Sorumlu değilsiniz, kim sorumlu diye bunun sorusunu soracağız. Yarın da kendisiyle toplantımız var zaten, değil mi?
8-8.30'da.
8.30'da Tahir Şahin'in yanındayız zaten. Direkt bu görüntüleri de kendisine izleteceğiz. Vekilim TV her yerde. Bizi izlemeye devam edin. Şu anda gece yarısı işte.
Bizi görecekler, bize yardıma gelsin, bizim suyumuzu getirsin. Allah onlar da razı olsun, sizin de razı olsun. İftar zamanı geldim, su yoktu. İftar yemedim.
Herhalde biz de vatandaşız. Biz de Türkiye adamıyız.
Mahalleye gittim. Orada su aldım geldim. Bizim suyumuz bu. Biz de bayrakın altında yaşıyoruz. Biz de Türkiye'de yaşıyoruz. Biz de insanız.
Evet.
Yani biz de onun insanız.
Evet.
Hani diğer ki askerlik de yapın. Bizim çocukların askerliğe gidiyor ya. Bizim memleketim, bizim vatanımız.
Her şeyimiz yani. Ha şimdi bizim suyumuz yok. Bize yardım etsin, su getirsin bize. O da yani biz onları bekliyoruz.
Ya çok uzak bir yerde değil. Şu karşı tarafta gördüğünüz evlerin orada 300 metre ileride orada su var zaten yani.
250 metre, 300 metredir hatta.
250 300 oradan bir su çekilecek ya. Yani benim devletim aciz değil. Benim devletim bunu yapar ya. Sadece gözden kaçırdılar diyoruz artık. 9 yıldır gözden kaçırdılar diyoruz. Vekilim TV olarak Asarlık'taki neydi bu yeni Yeşilpınar Mahallesi'ne vekillerimizi bekliyoruz.
Yeşilpınar Mahallesi.
Belediye Başkanımız Sayın Tahir Şahin'i buraya bekliyoruz.